Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle çok önemli bir videoyu paylaşmış oluyoruz. Bu videomuz dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı soruları. Arkadaşlar hemen sorularımıza geçelim isterseniz. Güzel bir soru geliyor. Arkadaşlar hocanız sizi ters köşe yapabilir. Bakalım siz ters köşe olacak mısınız? Bakın şu anda sizi ters köşe yapacağım. Öyle bir soru soruyorum. Bilimsel metinlerde öznel yargı, edebi metinlerde ise nesnel yargı veya nesnel yargılar ön plandadır. Bu ifade sizce doğru mudur? Bir cümleyle açıklayınız. Bakın dikkat, bir cümle, fazla istemiyorum. Bir cümle. Arkadaşlar bu cümle yanlıştır. Sebebi bilimsel metinlerde imge ve çağrışım olmaz, nesnel yargılar hakimdir. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim bu şekilde bir cümleyle bunu ifade ediyorsunuz. Sizi ne yaptım? Bu soruyla ters köşe yaptım. Hocanız da ters köşe yapabilir. Onun için dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim çok güzel, önemli bir soruya. sekizinci soruya geldik. Diyor ki aşağıdaki boşluklara uygun sözcükleri yerleştirin. Hemen okuyalım mı? Okuyalım. Dille, sesle gerçekleştirilen sanat etkinliğine nokta nokta sanatlar denir. üç puanı aldık doğru cevaplarsa. Ses ve görüntüyü kullanarak yapılan sanatlara nokta nokta denir. üç puan da buradan aldık. Buna karma sanatlar denildiği de görülmektedir. Yalnız görüntüyle yapılan sanatlara nokta nokta sanatlar denir. Buradan da dört puan aldık. Aldık mı? Henüz almadık. Çünkü ben nokta nokta dedim arkadaşlar. O zaman noktaları dolduralım ve on puanımızı alalım. Hocamız böyle bir on puanlık soru sorabilir. Evet. Birinci boşluğa fonetik yani işitsel sanatlar. İkinci boşluğa ritmik sanatlar. Üçüncü boşluğa da plastik yani görsel sanatlar dersek o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? on puanımızı alıyoruz ve dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar sorumuz diyor ki iki şıktan oluşan bir soru. Kitaplıkta gördüğüm en ilginç kitaplar gönlümü çalan kitaplardır. Burada altı çizili kelimelerdeki ses olaylarını belirtiniz. B şıkkında ise cümledeki nokta işaretinin kullanılış amacını yazınız. Hemen cevabımıza gelelim. Arkadaşlar birinci e, soruda yani A şıkkındaki e, soruda arkadaşlar kitaplıkta kelimesinde ünsüz benzeşmesi, gördüğüm kelimesinde ünsüz yumuşaması, gönlümü kelimesinde ise ünlü düşmesi yani orta hece ünlüsü düşmesi yer alıyor. Peki bunu ispat edelim. Arkadaşlar şimdi burada bakın kitaplıkta derken kitaplık Ta derken K sesi ile K sesi ile T sesi ne yapmış? Yan yana gelmiş. Kitaplık K sert ünsüz. E, sert ünsüzle biten kelimelere arkadaşlar sert ünsüzle başlayan ekler getirilir. Dolayısıyla kitaplık da deseydik yanlış olurdu. D yumuşak ünsüzdür. Onun için kitaplıkta diyoruz. Gördüğüm kelimesinde de yumuşak G sesi nedir arkadaşlar? Yumuşak G sesi aslında K sesinden dönüşmüş bir sestir. Kitaplık, lıktır. Kitaplık e, düzeltiyorum. <laughs> Gördük, gördükümdür arkadaşlar. Gördüğüm olmuş, tamam mı? Evet. Evet. Aynı şey kitaplığa olsaydı orada da sessiz e, dönüşümü, yani ünsüz dönüşümü olacaktı ama orada yok. Orada benzeşme var. Tamam mı? Ama gördüğümde gördük üm demiyoruz, gördüğüm diyoruz. Tamam mı? Evet. Devam edelim. Gönlümü derken de arkadaşlar orada bakın gönül kelimesiyle gönlüm kelimesi arasında gönülümüdür arkadaşlar. Bakın orada N ile L arasında aslında bir Ü var. Fakat Ü eklendiği zaman arkadaşlar, L'den sonraki Ü eklendiği zaman ne olmuş? Orta hece vurgusuzlaşmış. Orta hece vurgusuzlaştığı için Ü sesi düşmüş, gönlümü olmuş. Tamam mı? Yani ünlü gelince oradaki Ü düşüyor, gönlümü oluyor. Şimdi bunu pratik olarak söyleyelim. Bakın gönülümü, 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 gönlümü, gönlümü, gönlümü. Bak dikkat edin, bir müddet sonra o Ü düştü, gönlümü oldu. İşte biz o ortada düşen Ü'ye ünsüz düşmesi diyoruz. Bunun bir diğer adı da orta hece düşmesidir. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet. Gelelim B şıkkının cevabına. Anlam ve yargı bakımından arkadaşlar bittiği için cümle sonuna ne konmuş? Nokta konmuş. Dikkat edin, kitaplardır dedikten sonra nokta koyuyoruz. Niye? Hem anlam bakımından hem yargı bakımından e, ne olmuş? E, cümle bitmiş. Dolayısıyla e, nokta konmuş. Eğer arkadaşlar yargı bakımından bitip anlam bakımından bitmeseydi virgül veya noktalı virgül koyup devamında yeni bir cümleye ne yapacaktık? Başlayacaktık. Noktalı virgül ve virgülü gö- gösterdiğimiz zaman derslerimizde, ilerleyen konularımızda onları da anlatacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar gelelim bir diğer soruya. Arkadaşlar Milli Eğitim örnek sorularında da buna benzer bir soru var. Buna benzer dediğim soru köküyle ilgili bir soru var. Fakat bu değil, aynısı değil. Belki hocalarınız benzer ve aynı soruları da sorabilir ama mantık aynı. Şimdi arkadaşlar benim dokuzuncu sınıf öğrencim olan İrem'e, İrem adlı öğrencime edebiyat dersi konularını işlerken hikaye yazmasını e, istedim. Hikaye yazma görevi verdim. E, ve İrem'den şunu istedim.
E, dedim ki hikayende eşinden şiddet gören bir kadının ruh halini işleyeceksin bu hikayede. Şimdi arkadaşlar, eşinden şiddet gören e, bir kadının ruh dünyasında yaşadığı duygusal e, sıkıntıları kahramanının anlatımında e, başarı gösterebilmesi için İrem'in hangi bilim dalının verilerinden öncelikle faydalanması gerekecek? Bunu size soruyorum. Yani İrem hikayesinde e, eşinden şiddet gören bir e, kahramanı işleyecek, bir kadını işleyecek. Bunu işlerken hangi bilim dalının verilerinden öncelikli olarak faydalanması gerekiyor? Bunu istiyoruz. Bir cümleyle ifade etmenizi istiyoruz. Yani şu bilim dalı şeklinde ifade edeceksiniz. Arkadaşlar, İrem psikoloji biliminin verilerinden faydalanmalıdır ki kahramanını gerçekçi bir şekilde veya gerçeğe yakın bir şekilde ne yapsın? İfade etsin, ortaya konsun. O zaman İrem'in yapacağı ilk iş, e, faydalanacağı bilim dallarından hangisidir? Psikolojidir. Şimdi burada ek önemli bir bilgi vereceğim size arkadaşlar. Bir not, bir uyarı. Bunu isterseniz yazınız e, kitabınıza. E, hocanız e, böyle bir soru sorduğu zaman da e, cevap verebilirsiniz. Arkadaşlar, edebiyatın birinci dereceden ve ikinci dereceden faydalandığı bilimler vardır. Birinci dereceden faydalandığı bilimler tarih, coğrafya, psikoloji gibi bilimlerdir. Bu ağırlıklı olarak faydalandığı bilim dallarıdır. Edebiyatın ikinci dereceden faydalandığı bilim dalları da vardır. Fizik, kimya, biyoloji gibi bunlar da yardımcı bilimlerdir. Ağırlıklı olarak edebiyatçılar, sanatçılar romanlarında, hikayelerinde ve benzer eserlerinde birinci dereceden bilim dallarından faydalanırlar. İkinci dereceden olan bilim dallarından ise daha az faydalanırlar. Birinci dereceden olan bilim dalları tarih, coğrafya, psikoloji gibi sosyal bilimlerdir arkadaşlar. Bunu da ek bir bilgi olarak veriyorum. Hocanız sorarsa eğer şayet e, cevap verirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi çok önemli bir soruya geliyoruz. Bunu hocanız sevgili arkadaşlar bir şiirden hareketle de betimleme yaptırabilir veya bir manzara resmi koyar e, yazılı kağıdına, bu manzara resmini e, betimleyin de diyebilir e, veya benim gibi dersinize giren bir öğretmeninizin e, tasvirini yapın diyebilir. Benim sizden isteğim bu. Kolay olsun diye. Çünkü sürekli dersinize giriyor ya hocalarınız, daha iyi gözlem yapmışsınızdır. Onu daha iyi anlatırsınız diye Ben size öğretmeninizi betimlemenizi istedim. Büyük ihtimalle çoğunlukla öğretmen arkadaşlar da böyle bir betimleme yapacaktır diye düşünüyorum. O zaman böyle bir soru gelirse ne yapacağız? Veya farklı bir betimleme de isteyebilir hocanız. Biraz sonra bir manzara resmini de sorar, orada yapabilirsiniz. Siz şu uyarılarıma göre ne yapacaksınız? Betimleme yapacaksınız. Bir defa burada özgün yazdım, dikkat ederseniz. Özgün ne demek? Size ait, sizin düşünceleriniz, sizin e, duygularınız, sizin ortaya koyduğunuz bir metin demek. Şimdi ben burada bir e, metin halinde bir öğretmen tasviri yapabilirdim. Ama o cümleler kime ait olurdu? Bana ait. İki, e, sizin öğretmeniniz değil ki o benim tasvir ettiğim. Öyle değil mi? Ha, şimdi siz kendi cümlelerinizle bir paragraf yazacaksınız. Peki yazarken nelere dikkat edeceksiniz? Bir, öncelikle iyi bir gözlem yapmış olmanız lazım. Hocalarınızı iyi gözlemleş, gözlemlemeniz lazım ki yazdığınız yazın, yazı ne olsun? Betimleme daha doğrusu otursun. Okunduğu zaman hocanızın, yani bu edebiyat hocanızın veya bu e, paragrafı okuyan kişinin zihninde canlansın. Yani o hocayı tanıyan, o öğretmenleri tanıyan kişinin. O zaman zihnimizde canlanacak şekilde bir metin olacak. Birazdan geliyor. Arkadaşlar burada öğretmenimizi hem fiziksel hem de ruhsal yönden tanıtacağız. Zaten betimlemenin çeşitlerinden birisi fiziksel betimleme, diğeri nedir? Ruhsal betimleme. Fiziksel betimleme dış görünüşü. Bakın beni şu anda dış görünüş olarak biliyorsunuz, e, görüyorsunuz. Saçı, sakalı var mı? Bıyığı var mı? Gözlüğü var mı? Uzun boylu mu? Kısa boylu mu? Tıknaz mı? Kilolu mu? Gibi. Bak dış fiziksel özellik. Bir de ruhsal yönden. Ruhsal yönden de onun karakter özelliklerini. Samimi mi? İyi niyetli mi? Zorba mı? Kurnaz mı? Kindar mı? Vesaire vesaire vesaire. Okey. Başka neye dikkat edeceğiz yazarken? İmla ve noktalama kurallarına. Buradan da hocanız puan kesecek. Başka arkadaşlar, yazdığınız bu paragraf başkası tarafından okunduğunda o kişi, yani öğretmenimiz, onun gözünde, zihninde canlanabilmelidir. Burada okul içinde olduğumuz için, burada başkası tarafından derken okul içindeki başkalarını kastediyoruz. Müdür bey olabilir, diğer ders öğretmenleri olabilir, o hocanın dersine girdiği öğrenciler olabilir. Tamam mı? Bunu kastediyorum. Onlar bu paragrafı okuduğu zaman, aa bu Metin Hoca'dan var, aa bu Ayşe Hoca'dan bahsediyor, bu Fatma Hoca'dan bahsediyor diyebilmeli.
O zaman betimlemenin arkadaşlar, betimlemenin yazıyla resim çizme, yazı, yazıyla fotoğraflama olduğunu ne yapmamız lazım? Vurgulamamız, algılamamız lazım burada bakın. Son olarak çok önemli bir şey. Arkadaşlar, bakın benim bir adım var değil mi? Metin Hoca. Metin Kürümoğlu. Senin bir adın var. Ali Yılmaz. Ayşe Yılmaz. Ayşe e, işte e, soy ismini herhangi bir şey söyleyelim. E, Gül mesela. Bak isimlendiriyoruz değil mi? O zaman bizim bu yazımızın da bir isimlendirmesi lazım. Yani bir başlığımızın olması lazım. Başlık. Hocanızı tanıttığınız bu paragrafa muhakkak bir başlık da koymanız gerekir. Gerekmelidir. Koymalıyız. Dolayısıyla hocanız oradan da bir puan verecek. O zaman paragrafımıza başlık koyacağız. Tamam mı? Bir başlık koyacağız. Hocamızı tanıtan bir ifade olabilir. Kısa bir ifade olabilir. Mesela öğretmenim, işte yakışıklı öğretmenim, sınıf öğretmenimiz, matematik öğretmenimiz, matematikçimiz. Atıyorum arkadaşlar. Ama güzel bir başlık olsun. Tamam mı? Dolayısıyla bunu da yaptığımız zaman, güzel bir şekilde cümleler halinde ifade ettiğimiz zaman ne olacak? Harika bir cevap olacak ve tam cevap, tam puan alacağız sevgili öğrenciler. Gelelim on ikinci sorumuza, bir başka sorumuza. Şimdi aşağıda tanıtılan sanatçı kimdir? Adını paragrafın altındaki noktalı yere yazın. Bak, bir kelime veya iki kelimelik bir cevap istiyoruz. Gayet kolay. Hemen tak diye cevabını vereceğiz. Uyanık öğrenciler, dersini iyi çalışan öğrenciler hemen cevaplayacak. Okuyalım. yirmi beş Ekim bin sekiz yüz seksen bir yılında dünyaya gelen sanatçı İspanya'nın Malaga şehrinde büyümüştür. Ardından bin dokuz yüz yetmiş üç yılına dek Fransa'da yaşamını sürdürmüştür. Sanatçının ikinci ismi ise Ruiz'dir. Sanatçımız ressam kimliğiyle öne çıksa da aynı zamanda heykeltıraş, oyun yazarı, şair ve sahne tasarımcısı olmuştur. Son yıllarda İslami harflere benzeterek bazı resimler yaptığı da söylenir. O resimleri nedeniyle bazı eleştirmenler sanatçının İslami hat sanatının etkisinde kaldığını iddia etmişlerdir. İslami hat sanatının bir çağrışım yaptı mı bu size? yetmiş beş yıllık kariyerinde ürettiği on üç bin beş yüz tablo ve desen, yüz binden fazla baskı, otuz dört bin, e, kitap betimlemesi, üç yüz heykel ve seramik çalışmasının olduğu bilinir.
Guernica, Yaşlı Gitarist, Avignonlu Kızlar, Rüya, Güvercin eserlerinden bazılarıdır. Kimdir bu sanatçı? Evet, cevabı duyar gibiyim. Uyanık öğrenciler. İslami hat sanatının etkisinde kaldığı iddia edilmiştir. Hemen ders kitabımızı, videolarımızı hatırlayın. dokuzuncu sınıf edebiyat. Rasim Özdenören'in bir makalesi vardı. Hatırladınız mı? Hatırladınız. Cevap Pablo Picasso. Evet, Pablo Picasso. Arkadaşlar, yani birçok öğretmenimiz belki sorabilir. Buradan da bir fikir verelim öğretmenlerimize. Yani niye sorabilir? Niye ben sordum? Acaba konuyu öğrenmiş mi? Hatırlayacak mı? Çağrışım yapacak mı öğrencime bu paragraf? Ben olsam sorarım böyle bir soru. Uyanık öğretmenler sorar. Büyük ihtimal. Niye? Bağlantı kuracak mı? Kitapla, dersle. Hadi sizi biraz irite edeyim mi çocuklar? Bu paragraf, yukarıdaki soruları anladınız mı bakalım? Yorumlara yazarsınız isterseniz. Bu paragraf öğretici bir metin midir, sanatsal bir metin midir? Bak bu on ikinci soruda verdiğim paragraf. Öğretici bir metin midir, sanatsal bir metin midir? Hadi bakayım. Yorumlara yazın. Başarılı yazılılar diyor, diliyorum. Tekrar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğen tuşunu likeladığınız için bir kere daha teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olabilir arkadaşlar. Teşekkürler butonu e, aracılığıyla da e, bağış yapabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. E, tekrar hayırlı, başarılı bir yazılı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.